Dünyada yaşamak o kadar kolay bir şey değil gerçekten. Hele ki e, gören bir gözünüz, işiten kulağınız e, ve bütün bu acılara açık bir kalbiniz varsa. E, ama ben umutsuzlukla beslenen biri değilim. Sadece az önce bahsettiğiniz kitlelerin önündeki etkimin farkında ve onun bilincindeyim. Yani bu sorumluluğu taşıyorum ve benim üzerimden geçecek bir cümlenin daha geniş kitlelere ulaşacağını ben de düşünüyorum. Aynı fikirdeyim sizinle. Ve bu konu o kadar kıymetli ki bir çocuk bazen ileride bir toplumu etkileyebiliyor ya da dünyayı etkileyebiliyor. Bunun da farkındayım, bir kelebek etkisi gibi. Eğer bir çocuğu bile kurtarabilirsek e, bu hem bizim için hem bu gezegen için bir kârdır diye düşünüp hiç düşünmeden bu proje bana geldiğinde kabul ettim tabii ki. Başka şeylere de yani hassasiyet duyuyorum. Yani kadına yönelik şiddet, çocuk istismarları, tabiat e, ta, yöneltilen, yani şiddetin her türlüsüne, istismarın her türlüsüne karşı durduğum için burada olmamam düşünülemezdi aslında. Olarak zaten empati duygunuzun yüksek olması gerekiyor. Yani biz anlattığımız her hikayeyi yaşamıyoruz ama e, tabii ben Hande kadar olmasa da psikolojiye son derece ilgi duyan biri olarak ve hayatı da dolu dolu deneyimleyerek yaşamış biri olarak e, kendi malzememi de çok e, dikkatle hep inceleyerek bu yaşıma geldim. E, bu malzemeden e, istifade ettiğim bir alan oyunculuk. E, kendi çocukluğum olsun, e, şahitlik ettiğim çocuklar olsun, dinlediğim hikayeler e, o doğaçlama esnasında aslında ilham verici oldu ve aslında sert bir deneyimdi yine de ne olursa olsun benim için. Ee, ama neticede biz bütün bunları sonra gündelik hayatımızda tolere etmeyi öğrenmiş insanlarız. Yani o psikolojide kalsam daha zorlanabilirdim. Ee, rağmen hani bu işin bir parçası olmak e, benim için çok kıymetliydi. Ee, ben daha çok işin hani üzüntüsünden ziyade çocukların e, farklı tezahürlerine e, yöneltmeye çalıştım o doğaçlamayı. Yani işte hani tikler, hani böyle e, donuk ve empati duygusundan yoksun soğuk bakışlar, belki hani o kendi içine kapanmışlığı ifade eden eller ya da işte ona yapılanı bir oyunmuşçasına e, efendime söyleyeyim yani e, meşrulaştırmaya çalışma davranış paterni filan, hani oralardan gitmeye çalıştım. Bilmiyorum psikolojide bunların hocam karşılığı var mı ama hani şahitlik ettiğim hikayelerde bunları gözlemledim. Biraz oraya kanalize etmeye çalıştım aslında o doğaçlamayı. Ee, Toplum içinde ailelerin de aslında biraz o taraflara da dikkat etmesi gerekiyor. Yani farkında olmadan hani illa söyleyemiyor çocuklar ama çocuğu iyi gözlemlemek gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Bir şekilde kendini ifade etmenin farklı yolları, yani işte hırsızlık yapmak bir çocuk için gerçekten hırsızlık yapmak değildir ya aslında, bir şeyin reaksiyonudur. İşte soğuk durmak, kendine zarar vermek, oyun oynarken izlemek. Bu tehlikeler çok yakınımızda olduğunu ben tabii daha da bir öğrendim. Ee, sevgili Hande ve bütün hocam, bütün ekip sayesinde, bu proje sayesinde. Ee, o yüzden çok da dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok yakınımızda ve e, cinsel istismarların yüzde ellisine yakın bir oranın çocuklara yönelik olduğunu öğrendiğimde gerçekten dehşete kapıldım. Karanlığı Arala projesi e, çocuğa yönelik şiddet ve cinsel istismara bir dikkat çekme projesi aslında. Benim için de çok kıymetli. Çünkü e, çocukluğunda e, büyük bir travma yaşamış insanlar ileriki yaşlarda gerçekten e, bazen toplumların bile mahvına sebep olabiliyorlar. E, ruh ölüyor küçüklükte böyle bir travma yaşayan biri için. O yüzden e, buna önlem almak ne kadar erken e, müdahale edilebilirse o kadar e, kıymetli olduğunu düşünüyorum. Önlem almamız gerektiğini düşünüyorum. Bu konuya dikkat çekmemiz ve herkesin bir şekilde elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum. Mesela şöyle bir şey, cinsel istismarla ilgili e, problem bazen çok yakınımızda. Yani tehlike bazen çok yakınımızda oluyor. Komşumuz oluyor, abimiz oluyor, amcamız oluyor, aileden biri olabiliyor, bakkal oluyor, öğretmen oluyor. Yani benim çok yakın bir arkadaşım öğretmeni onu e, istismar ettiği için okulu bıraktı ve çok parlak zeka, çok yetenekli bir kızdı. E, ve hayatı ondan sonra başka yöne doğru gitti. Yani kendini ifade edebileceği alanlar bulamadı. Yani e, yazık, o kadar çok çocuk e, bu şiddetle, bu istismar yüzünden kayıp hale dönüşüyor ki. E, ve mesela buralarda bunları tabu olarak bakmamak, e, ebeveynlerin, öğretmenlerin bu konuda çok ciddi anlamda bilimsel açıdan bilinçlendirilmesi, eğitim, eğitilmesi, bunlar çok önemli ve hassas konular. Çünkü çocuk kendini özgürce ifade edemezse biz bu problemleri tam olarak anlayamayabiliyoruz. E, çocuğa sesini çıkarması, susmaması ve e, Bu tehlikeyi bertaraf etmek için birlikte e, hareket etmek için de o güveni vermek gerekiyor. Yani düşünmeden ben de içinde yer almak istedim çünkü e, bu proje vesilesiyle yani bir çocuğun bile hayatını kurtarsak e, benim için kıymetli. E, böyle bir projenin içinde yer almaktan dolayı çok mutluyum. Ama keşke böyle bir proje yapmak zorunda kalmasak.
Aynen, hiç olmasaydı.
Yani bu çocukları e, kurtarmak, çocukları korumak e, ve bir şekilde bugün onları korursak gelecekte toplum da daha sağlıklı olacak. Yani bunu yapmak zorunda.